Evet arkadaşlar, ben Adem Korkmaz. Develi Burada için yeni bir videoda yine birlikteyiz. Hepinizin anlayışına ve hoşgörüsüne sığınarak bir kardeşiniz olarak yeni bir habere ya da videoya imza atıyoruz. Yanlışlarımız varsa, hatalarımız varsa, dilimiz sürçülisan etmişse affola. Neredeyiz? Kameraman dostumuz Erciyes'e doğru bir tutsun kamerayı. Erciyes'e doğru alalım. Sık sık burayı ziyaret ediyoruz ama şu an sis ve buharın içerisinden görünmüyor. Nisan'ın 4 ve 5'indeyiz. Nisan'ın 5'indeyiz. Şöyle geri alabiliriz bu tarafa doğru. Burada çok güzel bir çeşme var. Selçuklu mimarisinden esintiler var burada. Efendim burada dediğim gibi Ağsu'nun şifalı suyu herhalde büyük ihtimalle Erciyes'in karları bir süre sonra yere dökülerek artık yer altından bazıları eleştirecektir oturarak iç diye. Onları da kırmayalım. Evet arkadaşlar, Allah'ın su diye bir sıfatı vardır. Allah su adıyla size dokunur. O kadar soğuk olmasına rağmen ne mideyi ne de dişlere herhangi bir zarar vermiyor. Çünkü doğal bir soğuk. Şimdi bu çeşmeyi yapanlara çok teşekkür ediyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Temizlik medeniyettir dostlar. Temizlik kültürdür. Ama maalesef çok üzülerek söylüyorum. Bizim kültürümüzde ya da daha doğrusu bizim temizlik kültürümüz yok. Neden yok? Bakar mısınız şuraya? Kameraman arkadaş çek. Böyle gel gel gel. Komple çim, yerler, yurtlar. Şöyle devam edelim gel. Yani bu poşetler, bu kağıtlar, efendim bu şişeler, bu ipler hayvanların ayaklarına takılıyor. Her yerde başka bir şey. Yani böylesine güzel bir doğayı kirletmeyi nasıl başarıyoruz? Şöyle alabiliriz. Gel bu tarafa doğru. Şöyle bir durum daha var burayla ilgili. Dikkat ettim. Neredeyse her 10 metrede bir çöp kovası var. Alalım şöyle. Her 10 metrede bir çöp kovası olmasına rağmen nasıl başardık? Develiler, sevgili dostlarım, değerli hemşerilerim, Develili, değerli hemşerilerim, bunu nasıl başardık? Çek böyle buraları. İnanılmaz bir çöp arbedesi. Bu çeşmenin nereden baksan bir 50 metre yarı çapı komple, komple abartmıyorum. Poşetler, kağıtlar, ipler, bu şişelerin kapakları, şişelerin bu başındaki ıvır zıvırlar. Ya Gerçekten temizlik medeniyettir ve temizlik kültürdür. Üzülerek söylüyorum ama halkımızda temizlik kültürü maalesef ama maalesef şu anki gözlemlerimize göre yok. Çok değerli Develi hemşerilerimizden, doğa severlerden buraya bir el atmalarını ki bana da haber versinler, yardıma gelirim elimden geldiğince. Bakın oraya da yazmışlar çöpleri konteynere atalım diye. Daha ne yapsın yani, belediye ne yapsın? Çevreyi temiz tutalım yazmışlar oraya. Her yere ayrı ayrı temizlikle ilgili, çöpleri doğru yere atmayla ilgili dipnotlar düşülmüş, uyarılar asılmış. Ama buna rağmen daha fazla ne 50'si, bak ta oralara kadar gidiyor. Nereden baksan 100 metre çap, yani 1000 metre bu çeşmenin etrafındaki her yer karış başı çel çöp kağıt. Tek buralarda. Halbuki temizlik imandandır. Bunu her toplum en küçük çocuk bile öğrenir. Maskeler, efendim, kağıtlar, börtü böcekler. Oysa buranın suyu şifalı, muhteşem bir suyu var. Bak adam kapağını bırakmış gitmiş. Ya şu poşet tut, bunu da çek. Ya Allah'tan korkun kardeşim, gel. Yani bunlar doğada yüzyıllarca kaybolmuş. Bak buraya çöp kovası var, burada var, burada var. Emin olun metrekareye nereden baksan bir tane çöp kovası olmasına rağmen her yer çöp yığını. Bu çeşmeyi yapan Allah razı olsun yapandan. Bu suyu buraya getirenden Allah razı olsun. Oturma yerleri yapılmış ama bu çöpleri lütfen daha titiz olalım. Çocukları uyaralım. Gittiğimiz yerde de mümkün olduğunca arkamızda özellikle plastik çöp bırakmayalım. Affınıza sığınarak, anlayışınıza sığınarak bu videoyu oluşturdum. Ben Adem Korkmaz. Bir başka videoda yeniden görüşebilmek umuduyla lütfen Develi Burada sayfamıza, grup sayfamıza ve YouTube sayfamıza üye olun. Develiburada.com'a da dahil olun. Hepinize selamlar dostlarım.